Merhaba arkadaşlar. Yapımı çok pratik, çocuklarınızın çok rahat edeceği ve kullanışlı pijama üstü dikimini göstereceğim. Öncelikle kumaşımızın esnekliğine göre enine 4'e katlıyoruz. Kalıp olarak herhangi bir kıyafeti de kullanabilirsiniz. Ben atletini kullandım. Arkadan ikiye katlıyoruz ve seriyoruz. Birebir aynısını yapmayacağım. Düz bir şekilde kesiyorum. Altın boyutunu istediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz. Bu atlet dar geliyordu zaten. Ben genişleterek göz kararı kesiyorum. Koltuk altına doğru daraltıyorum. Bu arada ben bu pijamanın altını daha önce diktim. Onun da videosunu isterseniz yorumlara yazmayı unutmayın. Ve pratik olarak dikmek istediğiniz herhangi bir kıyafeti de yazın. Ben onun pratik yöntemini de sizinle paylaşmaya çalışırım. Bu kesimi arka parçaya göre yaptığımız için 10 parçada birazcık işlem yapacağız. Yaka kısmını 2-3 santim aşağıdan ve koltuk kısmını da yine 2-3 santim içeriden kesmemiz gerekiyor. Yüzleri birbirine bakacak şekilde üst üste koyup koltuk altını iğneleyip gösterdiğim yerlerden dikiyoruz. İlk önce koltuk altını iki kez katlayıp düz dikişle dikiyoruz. Daha sonra ön ve arka parçanın yaka kısmını iki kez katlıyoruz. Yalnız burada dikkat etmemiz gereken bir kordon geçireceğiz. 2-3 santim genişliğinde olursa çok güzel olur.
İğnelediğim yerleri gösterdiğim yerden düz dikişle dikiyoruz. Pijamamızın alt kısmını yine iki kez katlayıp düz dikişle dikiyoruz. Diktikten sonra bu şekilde görünüyor ve dikiş işlemimiz burada bitiyor. Şimdi kordon yapacağız. Bunun için kumaşımızı esnek yönünün dikine ince bir şerit şeklinde kesiyoruz. Burada makas kullanmadan direkt kumaşı yırtabilirsiniz. Dikine zaten çok rahat bir şekilde yırtılabiliyor. Kestikten sonra kestiğimiz parçayı çekiştirerek bir güzel kordon haline getiriyoruz. Zaten kesim yerleri iç kısma dolanıyor ve hiçbir rahatsızlık vermiyor. Çatal iğne yardımıyla ön ve arka parçanın diktiğimiz o köprücüklerinden bir güzel geçiriyoruz. Askı boyutunu giydirdikten sonra ayarlayabilirsiniz. Ben göz kararı ayarladım. İster oraya düğüm yapıp kurdele şekli verip de kullanılabilir. İsterseniz orayı dikip tekrar o köprücüklerin içine yerleştirerek de biraz sonra göstereceğim şekilde kullanabilirsiniz. Ve artık kullanıma hazır. Gerçekten çok pratik. 5 dakikada dikebileceğiniz çok rahat ve kullanışlı bir pijama üstü. Ben daha önce dikmiştim alt kısmını. Çok rahat olduğu için bir takım daha diktim. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve bu tarz videoların devamını görmek isterseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.